Eren, isterseniz sıcak gelişmelerle başlayalım. İlk olarak bugün CHP İl Başkanlığı'na, İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum olarak atanan Gürsel Tekin bugün az önce hatta polis zoruyla il binasına gidiş yapmış oldu. Biraz aslında CHP dönük bugüne dek özellikle 19 Mart'tan beri operasyonel bir süreçte işletiliyor. Bu toplam tabloya baktığımızda CHP neden hedefte bugün? Yani artık belediyelerden de taşan bir durum söz konusu aslında, il başkanlığına dönük de bir kayyum süreci var. CHP neden hedefte diye bir buradan başlayalım isterseniz.
Ya aslında 19 Mart'ta yaşanan sürecin bir tekrarını bugün, yani dünden beri aslında yaşıyoruz. Niye CHP hedefte? Aslında son yerel seçimlerden sonra CHP'de büyük bir çıkış gözlemleniyor. Liderlik değişti, işte yerel seçimde büyük başarı elde edildi. Sizin de açılışta söylediğiniz gibi büyük bir ekonomik kriz yaşıyor ülke ve iktidar bunu toparlayamıyor bir türlü aldığı bütün önlemlere rağmen. Ve CHP'de başarılı bir muhalefet yürütmeye başladı. Bütün kamuoyu yoklamalarında CHP birinci parti gözüküyor. Bu iktidarın önüne de gidiyor. Yani hele hele Cumhurbaşkanlığı meselesi konuşulduğunda işte Ekrem İmamoğlu birinci sırada gözüküyor hala daha içeride olmasına rağmen. Şimdi 19 Mart'ta aslında ne yaptılar? Ard arda böyle birkaç hareket yaptılar, değil mi? İlk tabii 19 Mart'tan önce Esenyurt'a kayyum atanmıştı. Kent uzlaşısı gerekçe gösterilerek. Ardından Büyükşehir'e önce diplomasını iptal ettiler Ekrem İmamoğlu'nun. Ardından işte gözaltına alındılar. Yine bir kent uzlaşısı şeyi vardı ilk gözaltında ama ilk gözaltına alınışında ama esas yolsuzluk vesaire gibi şeyler söylediler. İşte suç örgütü vesaire. Ama bu iktidarın bence beklemediği bir şey oldu. Yani binlerce insan sokaklara döküldü. Yani bunu beklemiyorlardı bence. Hatta belli ki o arka arkaya yaptıkları hamle, yani önce diplomanın iptali, ardından gözaltılar vesaire, o büyük operasyon ve devam edecekti o ki bunu nereden anlıyoruz? Hemen CHP bir olağanüstü kurultay kararı aldı. Çünkü şöyle bir duyum almışlardı. Partilerine de kayyum atanacak.
Hem İBB'ye hem de partilerine kayyum atanacağı yönünde bir duyum almışlardı. Onun için olağanüstü karar, yani kurultay kararı aldılar. İBB'ye kayyum atanamadı. Bence aslında iktidarın niyeti oraya da kayyum atamaktı ama o tepkiden geri adım attılar diye düşünüyorum. Ve günlerce sürdü o protestolar ve belirli aralıklarla CHP'ye sürekli operasyonlar, sürekli operasyonlar yapıldı. Belediye başkanları alınıyor. İş biraz da Beylikdüzü Belediye Başkanı gibi, hani örneklerde olduğu gibi çok ağır insan hakları ihlaline dönmüş durumda. Yani hasta insanlar tutuluyor. İlk Selahattin Demirtaş örneğinde gördüğümüz uygulama CHP'lilere de yapılıyor. Yani Selahattin Demirtaş Diyarbakır'da gözaltına alınmıştı. Ankara merkezli bir soruşturmaydı. Edirne cezaevine gönderildi. Yani Demirtaş'ın ailesinin en zor ulaşacağı yere, en uzak noktaya sürülmüştü, cezaevine atılmıştı. Bir takım CHP'lilere de bunlar yapıldı. Yani İstanbul dışına, ailelerinin zor ulaşabileceği yerlere gitti. İşte o Murat Çalık örneğini de az önce söyledim. Başka hasta tutuklular da var tabii. Şimdi yaşadığımız şey, yani bir hemen adli tatilin ardından İstanbul İl Kongresi'nin, CHP'nin İstanbul İl Kongresi'nin soruşturulması ve tedbiren kayyum atanması. Gerçi hani Gürsel Tekin kayyum değilim, çağrı heyetiyiz biz falan diyor ama bu iş düpedüz kayyum, yani bildiğimiz kayyum. CHP yine bir direniş gösterdi burada. Sadece CHP değil, çeşitli siyasi partiler ziyarete gitti, dayanışma içinde olduklarını söylediler. İşte DEM Parti gitti, diğer mecliste olan olmayan partiler gitti. Ama esas önemlisi dünden beri yaşanan, yani parti abluka altına alındı ki ben o tarafta oturuyorum. İnanılmaz bir trafik vardı bugün. Yani normal öğlen saatlerinde gelmekte zorlandım. Bayağı kilitlenmiş durumda trafik. Ve bunun nedeni o polis ablukası. İnsanlar oraya ulaşmaya çalışıyor. Ve şimdi önümüzde, yani 15 Eylül'de çok kritik bir dava var.
Ankara'da CHP kurultayının görüleceği. Şimdi merakla şu bekleniyor. Yani CHP'ye de kayyum atanacak mı, atanmayacak mı? Yani bunun için hani yorum yapmaya da çok gerek yok. Az bir zaman kaldı. Yani 10 gün sonra, 10 günden az bir süre sonra öğreneceğiz biz bunu. İşte çok yaygın olarak eski Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun gelip gelmeyeceği konuşuluyor.
İsmi.
Ama bence bugün yaşadıklarımız şu anda bunu test ediyorlar. Yani aynı 19 Mart'ta olduğu gibi belki de bu tepkiden tepkiyi beklemiyorlardı. Bu kadar yoğun bir tepki. Belki o 15'inde de kayyum atamayabilirler. Bilmiyorum yani bu dediğim gibi çok yorum gerektiren bir şey de değil ama bir gerçek var. İktidar muhalefeti yok etmeye çalışıyor. Kendine uygun bir muhalefet dizayn etmeye çalışıyor. Bu siyasi mühendislik her zaman tutar mı tartışılır ki bence işte 19 Mart'ta olduğu gibi geri tepti. Daha beklemedikleri şeyler oldu. Yani oraya giden kimi zaman hani 1 milyona yakın insan gitti Saraçhane'ye. Hatta sanırım Maltepe'deki mitinge milyonların üzerinde insan gittiği söyleniyor. Ben o sayı hesaplarını pek bilmiyorum ama yani CHP'den yapılan açıklamalar öyle. Ama toplamda ülke genelinde yapılan mitinglere bakınca hakikaten milyonlarca insan bu eylemlere katıldı. Bu beklemedikleri bir şeydi ve eylemlere katılanlar, hani biz de gazeteci olarak gittik, izledik. Aslında eylemlere katılanların şeyi şuydu, motivasyon. Hepsi CHP'li değildi. Yani biz ya da onlar yolsuzluk operasyonu mu değil mi bakmadılar. Diploma meselesine bakmadılar. Burada iktidara tepki gösterildi. Yani siz aslında başka bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Biz de buna tepki gösteriyoruz diye sokaklara çıktı insanlar. Sanki bu iş daha da şiddetlenecek gibi görüyorum ben.
Evet. Evet, değerli Eren, aslında siz de bahsettiniz. En sonki yerel seçimler, yani 31 Mart seçimlerinin hemen ardından bir tablo ortaya çıkmıştı ve AKP ilk defa ikinci parti olarak bu seçimlerden çıktı. Şimdi böylesi bir durumda aslında şey çok tartışıldı. Kent uzlaşısı politikasının bu süreçteki hem CHP hem de DEM Parti'nin bu süreçten başarıyla çıkmasına çok ciddi etkisi olduğu tartışıldı. Biraz onu da konuşabiliriz isterseniz. Yani kent uzlaşısı o dönemde, yani bu sürecin başlangıcına sebep olan, belki de yine onu da konuşacağız ama normalleşme ve yumuşama demişti hatırlarsınız Erdoğan hemen 31 Mart seçimlerinin arkasından. O yüzden biraz kent uzlaşısı sanki burada kritik noktada gibi görülüyor. Kent uzlaşısı o dönemde hem bu başarıya ne kadar etki etmişti hem de devamında bu politikaların sürmesine sizce ne kadar etki etti?
Aslında yani ondan bir önceki seçimde de yani adı kent uzlaşısı olmayan ama fiili bir destek vardı. Yani o zaman HDP vardı. HDP seçmeninin bir kısmı veya önemli bir kısmı İmamoğlu'na destek verdi. Yani ve CHP öyle kazandı diye düşünüyor. İlk yıl kaçtı? Yılı şimdi hemen söyleyemiyorum yaşlı olduğumuz için. İlk seçildiği dönem İmamoğlu'nun. Ve kent uzlaşısı doğru bir politikaydı. İki parti açısından da doğru bir politikaydı. Ama Kürt hareketini kriminalize etme çabaları, işte o dönem HDP'yi bir neredeyse terör örgütü tırnak içinde diye tanımlamaları, HDP'nin kapatılmasını sürekli talep etmeleri iktidar cenahının, yani yeni bir parti hemen DEM Kürt Hareketi, siyasal hareketi, DEM Parti'de buluştu tekrar. Bu önemli bir şeydi ama burada tabii CHP'deki dönüşümden de söz etmek gerekiyor. Yani biraz eskiye gideceğiz ama şimdi ilk dokunulmazlıkların kaldırılması tartışılırken CHP lideri ne demişti o zamanki Kemal Kılıçdaroğlu? Ya anayasaya aykırı ama evet diyeceğiz. Bu dokunulmazlıkların kaldırılması ne anlama geliyordu? Herkes biliyordu. Zaten işte HDP liderlerinin, eş başkanlarının, siyasetçilerin, yani milletvekillerinin ne tutuklanmasıyla sonuçlandı bu. Dolayısıyla ben CHP'nin de bir katkısı oldu bence bu tutuklamalara. Veya şimdi biz kayyumlardan bütün Türkiye söz ediyor ama HDP'li belediyelere seçim oluyor neredeyse bir ay geçmeden 2014'ten beri sürekli kayyum atanıyor.
2014'ten beri böyle bir.
Ve buna yeterli tepki bu taraftan gelmedi hiç. Yani Diyarbakır'a atanıyor, Van'a atanıyor vesaire.
Bu tepkiler gelmedi. Veya şöyle düşünelim. Şimdi her cumartesi eskiden Galatasaray Meydanı'ndaydı. Şimdi İstanbul İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi'nin önünde saat 1.30'da hasta tutuklular serbest bırakılsın diye bir eylem yapılır. Çünkü cezaevlerinde hakikaten ağır durumda olan bir dönem 600'dü, şimdi herhalde 300 küsur hasta tutuklu var. Ve bunlar gerçekten ağır hastalar, ölüm tehlikesi altındalar ve aileler, insan hakları savunucuları bu tutukluların serbest bırakılıp tedavilerinin gerçekleştirilmesini talep ediyorlardı. Çok az CHP'li gördüm ben orada. Bir Sezgin Tanrıkulu, hani onun hakkını yemeyelim, o eylemlere katılırdı.
Evet. Değerli Eren, devam edeceğiz ama şu an ekrana da aslında görüntüleri verdik. Biraz önce bahsetmiştik Gürsel Tekin polis eşliğinde il binasına girdi diye. Şimdi barikatlarla bir engelleme var bu duruma karşı tepki gösteren CHP'lilere ve yoğun gözaltılar yaşandığı da söyleniyor. Şu an il binasına da aynı şekilde göz yaşartıcı sıkıldığına dair de bilgiler var. Bir taraftan da onunla ilgili de bilgi verelim istedik. Ekrana da bunu vermiş olalım istedik.
Bu ekrandaki görüntüler gece görüntüleri değil mi ama? Yani bunlar yeni yeni değil herhalde. Ha, şu anda Gürsel Tekin girdi, şu yeni.
Şu an olan yeni, evet, evet.
Evet, evet.
Şu an ben de ona bakıyorum.
Evet.
Polis eşliğinde girdiği söylendi.
Evet, aslında yayına girmeden önce bir gaz atılmıştı. Onu gördüm ben sosyal medya aracılığıyla.
Evet.
Ki Gürsel Tekin de gazdan etkilenmiş anladığım kadarıyla. Kötü bir durum ama bu yani birçok şeyi şimdi her aklımıza geleni de bir kamuya açık yayın organında konuşamıyoruz tabii ama şimdi Gürsel Tekin önce dün bu manzara ortaya çıktığında ben gitmeyeceğim dedi, değil mi? Sonra birdenbire fikir değiştirdi.
Hatta sabah mahkemeye kararın bir an önce kendisine ibraz edilmesi için de avukatı bildirimde bulundu.
Evet, yani ne oldu da gitmeyeceğim deyip sonra gideceğim dedi ve gitmeye karar verdi. Orada bu manzaranın yaşanacağı belliydi. Zaten isteniyordu da iktidar tarafından bu manzaranın oluşması. Ama az önce de dediğim gibi yani nasıl 19 Mart'ta beklemedikleri bir tepki varsa bugün de var. Yani bir de üstelik dün mesela pazar akşamıydı. Ona rağmen insanlar gitti. Bizim toplum, özellikle erkekler futbolu çok sever. Bir milli maç var İspanya ile, hani önemli bir maçtı. O Ona rağmen böyle yüzlerce insan gitti. Bugün bir iş...
Ek olarak bir de bant daralmasına gidildi internette.
Tabii, evet.
Ne WhatsApp ne Twitter kullanışlı değildi.
Evet.
Dünden beri hala da devam ediyor.
Evet, bu da iktidarın çok sık başvurduğu, hani depremde bile yaptılar bunu. Ama bu eylem için yapmaları da aslında eylemden, yani beklediklerinin çok üzerinde tepkiyle karşılaştıklarını ve biraz çekindiklerini gösteriyor. Ama bu da tepki topluyor. Yani özellikle gençlerin, apolitik gençlerin bile, yani çünkü onların hayatlarında sosyal medya büyük yer tutuyor. Sizin onların kullandığı mecraları kapatırsanız size tepki gösterirler. Böyle bir tepki var. Böyle demin şeyi söylüyordum aslında.
Evet, buyurun.
Hasta tutukluların durumunu. Ama hasta tutukluların durumu nasıl bir daha gündeme geldi? İşte Murat Kurum hakikaten ağır hasta, cezaevinde 20 kilo kaybetmiş, kanser tedavisi görmesi gerekiyor ve üstelik tutuklu, hükümlü de değil. Pekala serbest bırakılabilir, hastanede tedavi edilebilir ama iktidar inat ediyor, bırakmıyorlar. Bu sefer CHP'lilerin de gündemine hasta tutuklular geldi. Şimdi mesela biz bir komisyondan söz ediyoruz, bir çözüm sürecinden bahsediyoruz. Bu komisyonun meclise bir takım öneriler de bulunması gerekiyor, değil mi? İşte Kürt sorunun çözümüne ilişkin öncelikli şey herhalde bir takım yasaların çıkması veya antidemokratik yasaların ayıklanması. Bunların en başı, en ivedi olanı ki bu hep söylendi, yazıldı, çizildi, hasta tutukluların durumu. Şimdi Murat Kurum'u ısrarla bırakmayan iktidar diğer hasta tutukları nasıl bırakacak?
Murat.
Yani böyle bir aslında bu süreci de baltalayan bir gelişme yani. Zaten baştan beri iktidarın iki kanadı arasında bu süreçle ilgili farklı düşündüklerini görebiliyoruz yani. Gözlerimizde içeriden kulis bilgisi alamasak bile ama gözle görülür bir şey var. Farklı düşünüyorlar. Demokratikleşme olmadan da bu süreç nasıl yürüyecek bilemiyorum.
Evet, o kısmı da evet biraz daha tartışacağız ama öncesinde aslında CHP'ye dair bir soru daha sormak istiyorum. Yani bir yönüyle siz de biraz önce bahsettiniz aslında 2014'ten beri HDP'nin, DEM Parti'nin belediyelerine sürekli kayyum atanan bir politika izleniyordu. Bir baskı aracı olarak kullanılıyordu bu. Ancak belli anlamda o tepki ortaklaştırılamıyordu. Özellikle Özgür Özel'le bu konuda evet siz de bahsettiğiniz Özgür Özel'in CHP'nin başına geçtiği dönemde belli bir değişim de yaşandı CHP'de. 31 Mart seçimlerinden sonra da göze görülür bir fark vardı ama tam 31 Mart seçimlerinin ardından hatırlarsınız Erdoğan bir açıklama yapmıştı, yumuşamadan ve normalleşmeden bahsetmişti ve görüşmeler gerçekleşmişti Özgür Özel'le Erdoğan arasında. Belki hani bu kısım üzerinden de tartışmak isteriz. Yani evet çok ciddi bir değişim var. Evet CHP'nin özellikle kent uzlaşısıyla birlikte DEM Parti ile bir ortak hareket etme tutumu kendisini gösteriyor. Ancak bu konuda o dönemki görüşmelerde ya da bu konudaki istikrar konusundaki çeşitli eksiklikler de sizce bu süreci etkilemiyor mu? Bir yanıyla da çünkü bugün Kürt meselesine dair çözüm önerisi olmayan, çözüm önerisine gerçek anlamda katkıda bulunmayanlar açısından ortaya çıkan tablo, hani turnusol kağıdı denir ya Kürt meselesi için, biraz böylesi bir yanı var gibi de geliyor bana açıkçası. Ondan kaynaklı soruyorum. Özellikle 31 Mart seçimleri sonrasında CHP'nin Kürt meselesine dair tutumu bugünkü süreci nasıl etkiledi? Eksiler nelerdi, artılar nelerdi? Biraz onları da konuşalım isterseniz.
Ya aslında şöyle tabii, birincisi 31 Mart sonrası Özgür Özel'in normalleşme dediği şey, Erdoğan'la görüşmesi vesaire eleştiri de aldı. Ama Özgür Özel daha toy bir belediye, parti başkanıydı. Yeni seçilmişti yani. Belli ki ne yapacaklarını da tam belli değildi yani nasıl bir hat izleyecekleri. Ama özellikle mesela şeyi hatırlayın, daha önceki 2014'ten beri hani kayyum atanır ya HDP'li belediyelere, tutuklanıyor. Neredeyse CHP'den hiç tepki gelmedi. Yani mecliste tabii ki dile getirenler oldu vesaire ama doğrudan bir tepki olmadı. Ama mesela Mardin'e vesaire kayyum atandığında 31 Mart'tan sonra CHP'liler gitti oraya.
Evet.
Yani böyle bir değişim olmaya başladı. Ama tabii bugün CHP'yi esas dönüştüren şey bence 19 Mart oldu. Yani Özgür Özel'i de bir genel başkanlıktan liderliğe sıçratan şey de oldu. Yani oradaki performansı oldu. Hatırlayın işte 31 Mart'tan sonra da mitingler yapıyordu CHP. Yani bir takım toplumun bir takım kesimlerine yönelik işte emeklilere, çiftçilere vesaire böyle lokal mitingler yapıyordu. Hiçbir etkisi olmuyordu.
Ama 19 Mart'tan sonra hani o Saraçhane'de on binlerce insanın toplanması, orada Özgür Özel'in gösterdiği performans, tabii esas ondan sonrası ısrarla her hafta iki miting yapması ve her mitingde de uzun konuşmasına rağmen dinlenmesi. Yani her mitingde de habercilere bir şey vermesi, bir manşet vermesi aslında. Açıkçası ben bile beklemiyordum. Bile dedim hani gazeteci olarak, siyaseti takip eden biri olarak diyorum. Yani içinden bir canavar çıktı Özgür Özel'in. Ve bu toplumda bir karşılığı da var. Bunu iktidar da görüyor. Bundan sonraki süreçte tabii ki işte dediğim gibi 15'indeki davada göreceğiz. İktidar Özgür Özel'den de kurtulmak isteyecektir. Yani bunu nasıl yapar? Ya mahkeme bugün işte İstanbul İl Başkanlığı'na yaptığı gibi bir kayyum atayabilir. Çok rahatlıkla içeri de atabilir. Yani çeşitli enstrümanlar var iktidarın elinde ama bu ne kadar başarılı olur, iktidara ne kadar yarar çok tartışılır.
Evet.